9 maç 18 puan. Hadi 10 maç 21 puan. Yani her türlü ligin Tedesco döneminin lideri Fenerbahçe.
Murat Aşık Çubuklunun peşinde hoş geldin.
Herkese merhaba.
Derbi ve yankıları ve golcüyle, ama önce golcüyle başlamak isterim. Elzem hale gelmiş gibi duruyor Fenerbahçe'de devre arası golcü transferi. Nesyri'nin performans sonrası.
Tabii ki şimdi Fenerbahçe bir golcü almak istiyor. Bu artık böyle gizli bir gerçek değil ama Fenerbahçe'nin öncelikle elden de oyuncu çıkartması gerekiyor. Fenerbahçe'nin bir limitte sıkıntısı var. Galiba 9 milyon euro civarı bir limiti var şu anda mevcut durumda. Artı yabancı sayısına bakmak lazım. Sadece forvette şu anda hem Duran hem En-Nesyri yabancı kontenjan ama En-Nesyri'yi muhtemelen bir şekilde En-Nesyri ile vedalaşmak isteyeceklerdir. Arabistan'da da bu aynı bölge, ya bilmiyorum şimdi talep durumu nedir ne değildir, hani çok hakim olduğum şeyler değil ama tabii ki Fenerbahçe, ya çünkü neden biliyor musun abi? Fenerbahçe'nin Mamadou Niang'dan beri bence bir türlü o istediği adamı bulamadı oraya. Tamam Van Persie geldi ama artık yaşı belli bir yerdeydi. İşte iyi golcüler geldi.
Dzeko bir yaklaştı.
Dzeko tamam ama şampiyonluk gelmedi ya. Yani Fenerbahçe'nin şey de iyiydi. İşte Emenike ve Bokayt ama bir Mamadou Niang etkisi hiç olmadı Fenerbahçe'de. Böyle hani o sezonun kahramanlarını bir de Mamadou Niang'tı. Yedeği kimdi? Daniel Guiza'ydı. Yani İspanya milli takımında bir sezon önce sayısız gol atan, İspanya Ligi gol kralı yaşamış bir oyuncuydu. Öyle bir rotasyon bulamadı. Şimdi artı getireceğin oyuncu, şimdi elinde Jhon Duran var. Getireceğin oyuncunun Jhon Duran'la beraber de oynuyor olabilmesi lazım. Ya da önüne koyduğunda Jhon Duran'ın da evet ya bu oynar, biz bunun arkasında bekleriz diyebilmesi lazım. Tabii burada olağan <laughs> şüpheli hep Lewandowski geliyor insanların aklına ister istemez ama kolay mı?
Ya da Sörloth.
Sörloth öyle bir isim değil bence Lewandowski kadar. Yani Duran'ın Sörloth geldiğinde evet bu oynar ben oynamam yani böyle bir durum bence yok. Yani oynarlar mı oynarlar. Ama bana soruyorsan Sörloth mu Lewandowski mi tartışmam. Lewandowski ama Lewandowski Türkiye'ye gelir mi artık kariyerinin burasına gelmiş. Çok da iyi para kazanıyor Barcelona'da ama Barcelona sözleşmesini uzatmayacak deniyor. Sörloth işte daha önce yanlış bilmiyorsam Tedesco ile de Leipzig'te çalışmıştı. Hani buradan da Sörloth'u ikna ama Sörloth'la da ilgili bizim Barış Yurtsever'in söylediği çok sevmiyor Türkiye yani. Hem kendi hem eşi ya da kız arkadaşı neyse. Burada aklını çelecek en önemli nokta Dünya Kupası. Yani Sörloth da oynayarak gitmek istiyor Dünya Kupası'na. Şu anda oynamıyor Atletico Madrid'de. Ama ben Fenerbahçe yönetiminin sadece iki isimle kısıtlı kalacağını düşünmüyorum santrfor arayışında. Yani hiç isimleri bilmiyorum. Bu isimleri de bilmiyorum. Ben hiçbir zaman ikili ilişkilerin bu tarz şeylerde kullanmıyorum çünkü ama yarın Fenerbahçe'den Vedat Muriç çıkarsa şaşırır mısın? Ben şaşırmam. O da böyle yarım kalmış. İnsanların ağzına bir tat bırakmış bir türlü erken ayrılmış yapılmış bir veda ya da ne bileyim hiç adı aklımıza gelmeyen ama yine böyle Dünya Kupası'na gidip oynamak isteyen ve takımında süre bulamayan beklemek lazım.
Yani kiralama formülü sanki daha ağırlıklı görünüyor.
Olabilir. Bugün de yayına girmeden de bir haber okudum. Ertan Torunoğulları tekrar bir yurt dışına çıkmış transfer için. Bu arada orada bir şey söyleyeyim. Ertan Torunoğulları her yurt dışına çıkışını transfer olarak değerlendirmemek lazım. Çünkü Ertan Bey'in zaten yatırımlarının birçoğu yurt dışında, Hollanda ağırlıklı. Hollanda ağırlıklı.
Hollanda'da yaşıyorlar diye biliyorum.
Zaten orada daha fazla vakit geçiriyordu Fenerbahçe sürecine kadar. Ama tabii transferi bir yandan yürütüyor. Ya Fenerbahçe transfere tabii ki bir hazırlık yapıyor. Ya Fenerbahçe'nin bence bir sol stopere, bence iyi bir orta sahaya, belki bir sol beke ve santrfor tabii ki ihtiyacı var. İşte bunların öncelik sıralaması nasıl olacak? Nerede, nasıl, belki birinden hani hangisinden vazgeçebiliriz, hangisine daha fazla ağırlık verebiliriz? Artı biz devreye nerede gireceğiz? Yani bir puanla mı gireceğiz? Önde mi gireceğiz? 4 puan geride mi gireceğiz? Allah korusun. Bundan sonra yaşanacaklar. O da bence oradaki stratejiyi, yol haritasını belirleyecek.
Ama herkes de bir imza bekliyor yeni yönetimden devre arası için.
Abi taraftar imza bekler. Ben de bekliyorum. Çünkü o imza iştir heyecan.
İmza derken hani takıma aynı zamanda bir montaj demek, bir imza atmak demek ya.
Ya zaten Aydın bir şey söyleyeyim. Laf olsun diye transfer yapmasınlar. Yani isim, CV'ye bakıp transfer yapmasınlar abi. Çünkü CV'ye bakıp yapılan transferlerin en çarpıcı örneği Beşiktaş'ta. CV'ye göre transfer yapıyorlar. Sahada bir karşılığı yok onun. Güncel, mevcut, belki burada adının kimsenin bilmediği bir oyuncu alıp getirip burada enteresan işler yaptırsınlar. Yine bugün sosyal medyada gördüm bir Danimarka Ligi maçı. Yanlış bilmiyorsam Midtjylland'la birisi bu hafta sonu. Abi 10 tane Avrupa'dan scout gitmiş. Tamam Bundesliga takımı. Ya oralarda da var madenler. İyi araştırmak lazım. İyi bulmak lazım. Çünkü bu işin bir de ekonomik tarafı var. Fenerbahçe'nin ciddi bir maaş yükü var. Fenerbahçe'nin bugün sadece kalecisi ayda 1 milyon euro kazanıyor. Onun için kolay değil ama transfer benim de bir taraftar olarak taraftar ceketimi üstüme giydiğimde abi taraftar ne bekler? Transfer bekler.
Transfer, evet, daha çok konuşacağız.
Şöyle bir adam istiyorum. Nobre geldiğinde adı kim biliyordu Türkiye'de? Kimse bilmiyordu. Daum buldu Brezilya'dan getirdi. Nobre ne yaptı? Fenerbahçe şampiyon yaptı o sene. Attığı golle, kritik gollerle. Böyle de bir isim olabilir. Yani hemen bu muydu ya aldığınız demesin insanlar. Bir sahada görelim oyuncuyu. Onu diyorum.
Diğer yandan bir de eldekilerin değerlendirilmesi meselesi var. Şimdi Duran Fenerbahçe çok tutmuş görünüyor ama çok da sakıncalı görünüyor aynı zamanda.
Duran yüksek riskli bir sevda. <laughs> Böyle sakin bir ilişki değil o. Riskli bir ilişki. Kavgalı, dövüşlü, ihtiraslı.
Ama çok da güçlü.
Ama çok da güçlü, tutkulu.
Yani o Lemina ile derbide çok az karşı karşıya geldi ama Lemina güçlü bir oyuncu. Onunla baş eden ender oyuncu oldu.
Yani şöyle diyeyim, biz Duran'da hiç şaşırmıyoruz aslında gördüklerimiz. Duran bu. Ama Duran diğer yanda da ben gördüklerimde şaşırmıyorum. Duran'ın eleştirilen noktaları da şu anda var. Yani ne deniyordu Aston Villa'da? Çok agresif. Çok kartı açık. Burada da aynı. Biraz davranış sorunları var. Bu kötü anlamda davranış probleminden bahsetmiyorum. Yani kontrol edilmesi zor bir oyuncu mu? Kontrol edilmesi zor bir oyuncu. Ama sahaya indiğinde vazgeçebileceğim bir adam değil. Yani uzaktan şut atar, kafayla vurur, bağlantıyı yapar. İşte dediğin gibi çok kuvvetli. Kalçayı koyar, alan açar. Yani bugün Kerem eleştiri alıyorsa en büyük bence sıkıntısı Duran'la bir arada oynayamamaktan. Dün yine oynayamadılar bir arada. Yani bir Duran <laughs> Kerem bir şöyle bir 90 dakika oynamadı mesela beraber. Onun için dediğin gibi ama sonuçta Duran da seneye senin değil. Hani geçtiğimiz haftalarda Sayın Ertuğrul Doğan çok güzel bir şey söyledi. Ya dedi ki Onana Onana diyorsunuz. Onana seneye burada değil dedi. Ben size bugünden söyleyeyim. Şimdi Jhon Duran 70 milyon euroya aldı El Nasr. Kaç paraya alabilirsin ki? Zaten yani muhtemelen o da seneye burada olmayacak bir oyuncu aslına bakarsan. Onun için Fenerbahçe'nin iyi tabiri caizse sırtına binip o yolda yani Galatasaray nasıl Osimhen'in sırtına bindi? Şampiyonluk yoluna giderken. Daha önce Icardi'nin sırtına bindi. İşte Beşiktaş zamanında Mario Gomez'in sırtına bindi.
Şart.
Abubakar'ın sırtına bindi. Öyle birisine ihtiyacı var. Dzeko evet dediğin gibi doğru isimdi. Ya belki etrafına kurulan takım, belki oyun sistemi olmadı.
Ama anladığım kadarıyla hem biraz bilgi hem mevcut durumu okuma hissiyatla birlikte devrede bir golcü geliyor.
Benim hissiyatım o, duyumum değil, hissiyatım bu. Bir de çok haber yapılıyor bununla ilgili. Yani benim habercine güvendiğim insanlara da bakın onlar da santrfor işini konuştukları için bir santrfor alacak Fenerbahçe ama bence kesinlikle bir de stoper alacak. Yani bak orta sahayı almazsa şaşırmam. Stoper almazsa şaşırırım.
Kerem demişken ona bir parantez açalım dilersen. Benim için şu ana kadar özellikle derbide büyük hayal kırıklığı. Sebepleri tartışma konusudur ama Kerem Kerem gibi değil. Ne dersin?
Ya bu zaten şu anda tüm herhalde futbol kamuoyunun ortak görüşü şu anda. Yani birkaç insan hariç çok ciddi eleştiri var Kerem'e. Yani en büyük eleştiri, niye eleştiriliyor?
Biliyor musun? Çünkü beklenti çok büyüktü Kerem Fenerbahçe'ye geldiğinde. Ki bunlardan biri de sendin. Abi bu sezon Kerem hikayeler yazılacak üstünden. İşte biz derbi dedik ki derbiler, hatta ben hemen maçtan önce Sports Digital WhatsApp attığı için böyle bir paylaşımda bulunurken dedim ki derbiler hikayelere sahne olur. Bugün de Kerem'in hikaye yazabileceği bir maç olabilir dedim ama Kerem maalesef hikayeyi yazmayı bir yana bırak. Neredeyse hiçbir şey yapmadı maçta. Ya bunun içinde yanlış planlanmış olabilir onun oyunu. Yanlış şekilde topla buluşturulmuş ya da buluşturulamamış olabilir. Kerem'in kendisini çok fazla baskıya sokmuş olması bence bunda etkenlerden bir tanesi. Yani bir an önce tabela yapayım, Galatasaray'a karşı bir şey yapayım. Zaten oradan kötü ayrıldık. Bir de büyük söylemlerde bulunduk geldiğimizde gibi kendi kendine baskı yaratması. Artı oynadığı oyuncu diyorum ben eğer yani Tedesco'yu eleştirmek, herhangi bir teknik adamı eleştirmek benim haddime değil. Ama ben olsam ben En-Nesyri varsa Kerem oynatmam. Çünkü En-Nesyri onu o servisi yapacak, ona o bağlantı yapacak santrfor değil.
Yakında örnek var. Icardi Kerem işbirliği Galatasaray'da çok iş yaptı.
Pavlidis Kerem Benfica'da. Hatırla bize attıkları golü hatırla işte.
Orayı sen daha iyi bilirsin.
Yani Kerem'in bize attığı gol Pavlidis'in bağlantısı. Ya da hazırlık maçında attığı golü hatırla. Portekiz'deki ilk maç yine Pavlidis geldi orta sahaya döndü yaptı servisi.
Çok zor değil demek ki yani bu adamı oyun içine sokmak.
Kerem birebir. Ama işte tamam ben de diyorum ki sana bak Talisca ya da bir parça Talisca ama Jhon Duran bu servisi yapar ve Kerem daha iyi işler yapar.
Yani bu durumda mesela Dzeko olsaydı
En-Nesyri yapmaz. Mesela sana bir şey söyleyeyim mi? Acaba Sörloth'la da yapmaz. Sörloth da öyle bir oyuncu değil.
alıyor gidiyor.
Evet. Vedat Muriç'le yapar mı? Şov yapar. 5 yaş küçük Edin Dzeko ile iş yapar mı? Şov yapar. Geçen seneki Edin Dzeko ile iş yapar mıydı? %100 yapardı.
Yine yapar.
Ona ihtiyacı var. Ya da orta sahada bağlantıyı yapacak işte. İlk geldiği sezonki Fred. Şu anda Galatasaray'da forma giyen İlkay Gündoğan. O bağlantıyı orta sahada da yapabilirsin. O da yok mevcut elinde. Onun için Kerem'i tabii ki ben de eleştiriyorum ama eleştirirken bunları söylemek gerekiyor.
Ben Fenerbahçe ve Galatasaray'ın özellikle tartışmalar özelinde söylüyorum. Bir konuda uzun süre sonra bir araya geldiğini falan görüyorum. İçerikler farklı, bakış açılar farklı ama derbi hakem üzerinden özellikle okuma meselesi, tartışma meselesi.
Burada şöyle bir fark var. Fenerbahçe yönetiminden böyle bir ses yok. Fenerbahçe kamuoyunda var ama Fenerbahçe yönetimi belirlediği strateji çerçevesinde eğer bir sıkıntısı varsa da bunu federasyonu direkt çözüyor. Bunu sözlü açıklamalarla, yazılı X'teki mesajlarla değil, direkt birebir iletişimle. Yani dünya artık iletişimle yürüyor ya. Fenerbahçe iletişimi öyle yürütüyor. Varsa bir şikayeti arıyor. Ya diyor ki bu niye böyle böyle?
Ceza da almayalım diyor.
Ya da gidiyor federasyona. Kardeşim bu maç niye böyle böyle oldu? Bu adam niye burada böyle yaptı diye konuşuyor. Gizli bir şey yapmıyor. Bak bir daha söyleyeyim. Federasyona gidiyor. Kundura fabrikasına gitmiyor. Federasyona gidiyor, orada konuşuyor. Yani herkesin bilgi açık bir yere gidiyor. Diyor ki bir şey de konuşmuyor. Ya biz niye böyle oldu diyor. Bizim bu konuda bir şikayetimiz var diyor. İşte en basit Rize maçı. Bunu dile getirmekte bir anormallik yok. Galatasaray daha fazla şu anda hakem üzerinden okuyor işi. Evet ben de beğenmiyorum. Ama şunu da söylüyorum. Hakemin maça etki ettiğini düşünmüyorum. Yani maça nasıl etki edilir? Bir penaltı vermez. Bir olmayan golü gol verir. Tıpkı Üstad Ahmet Çakar'ın 2-2'lik Beşiktaş maçı vardır meşhur. Çizgiden öne topu gol verdi yani. Skora direkt etki etti. 2 sene önce Arda kardeşler Fenerbahçe 20. dakikada 10 kişi bıraktı Sami Yen'de. Skora direkt etki etmeye çalıştı, edemedi. Bak bunlardır direkt etki. Yani neymiş? İkinci yarıda 50, 60 ile 90 arası Galatasaray'a 4 faul çalmış. Ya belki temas olmadı. İki tane sakat diyorum. Bir tane Barış Alper'inki faul hakikaten. O bayağı yani açık. Bir tane daha var. Onun dışındakiler tartışılır. Ama şu yok. Vermediği bir net bir penaltı yok. Bu arada eğer pozisyon üzerinden birisi bağıracaksa Fenerbahçe bağırsın. Golünü vermedi Fenerbahçe. Galatasaray Samsun maçını ön almaya çalışıyor. Aman diyor. Bize Samsun maçında bizim istediğimiz tarzda bir hakem verin. Hakeminizi de uyarın oraya gelirken diyor.
Galatasaray'ın hakemler ve federasyon eleştirisi ne zaman başladı? 2 haftadır Galatasaray
Hayır. Galatasaray nerede başladı biliyor musun? Puan farkı 1'e düştü gün başladı. Puan farkı 1'e düştü. Hiç bir yere çıkmayan Dursun Özbek bir hafta içinde 3 tane canlı yayına çıktı. Ne? Bak bir başkan vardır. Mesela bizim Allah uzun ömür versin. Geçmiş olsun. Sayın Ali Şen o severdi medyayı. O zaman sosyal medya medyayı. Sürekli biz görürdük Ali Baba'yı bir yerlerde. E abi Dursun Özbek'in böyle bir tarzı yoktu ki. Dursun Özbek işleri iyi giderken hiç gördün mü Dursun Özbek'i sen? Ben valla Galatasaray divan toplantısı mı? Adını bilmediğim için soruyorum.
divan.
Divan toplantısında görüyorum ben bir tek. Ayda bir kere çarşamba değil mi?
Evet, her ayın ikinci çarşambası.
E tam bir tek orada görüyorduk. Dursun Özbek bir anda her yere çıkıp, çünkü neden abi? Dursun Özbek de öyle. Galatasaray ligde lider olabilir. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenememiş olabilir. Şöyle bakarım. Fenerbahçe bu sene derbi kaybetmedi. 2 tane kazandı. Galatasaray bu sene derbi kazanamadı. Galatasaray'ın en büyük alameti farikası neydi geçtiğimiz senelerde? Derbi kazanıyordu.
Ama geçtiğimiz senelerde de bunu gördük. Galatasaray Federasyon ilişkileri çok böyle pamuk ipliğine bağlı ve o çizgiyi ben çok doğru yürüttüğünü düşünüyorum için açıkçası. Doğru zamanda doğru baskı yapıyor. Geçen yıllarda da bunu çok konuştuk seninle. Şu anki hamlelere karşı Fenerbahçe yönetiminin bir şey yaptığını görüyor musun ya da düşünüyor musun?
Görüyorum, biliyorum, düşünüyorum.
Ne yapıyor?
Abi onu bildiğim bende kalsın. Yani illa şunu beklemesinler. Aa neden Fenerbahçe resmi hesabından X'te bir tweet görmüyoruz? Niye abi? Fenerbahçe 7 sene tweet attı, bir şey kazandı mı? Belki o yanlıştı. Belki ikili ilişkiyle yürütüyor. Ya belki konuşmayarak, belki Türkiye Futbol Federasyonu zaten bu kadar eleştiri alırken hakemler üzerinden, MHK üzerinden, belki oradan Fenerbahçe onların üzerine gitmeyerek diyor ki bak biz size destek oluyoruz. Yani eleştirimizi dozunda size yapıyoruz. Sizi kamuoyunun önüne atmıyoruz.
Örnekler bunlar.
Kurtların önüne atmıyoruz sizi parçalasınlar diye. Biz böyle davranıyoruz. Bu bir strateji. Bunu kimse Fenerbahçe'de hiçbir şey yapmıyor kardeşim, bu kadar da yumuşak başlık olma diye düşünmesin. Fenerbahçe sadece şov yapmıyor Fenerbahçe yönetimi. İcraat yapıyor. Şov yapmıyor. Şov isteyenler için çok üzgünüm. Şov yapmayacak Fenerbahçe yönetimi. Çünkü bu bir strateji. Bak rakiplerle de hiç didişmiyor. Dikkat et. Maçtan önce Sayın Saran Dursun Özbek'i maça davet ediyor. Ya bak bunlar deplasman tribünü yıllarca Galatasaray deplasmancıları ki biz bunu buradaki programda dile getirdik, yapmayın. Bir kafes gibi bir yerden giriyorlardı. Onlar özel değil de herkes oradan giriyordu. Ama bu sene bu olmasına gitti, orası genişletildi Fenerbahçe yönetimi tarafından.
Özellikle mi yapıldı bu?
Evet. Yani iyi niyet. O kolon terörü olmadı. Böyle kolonlardan yüksek sesle müzik verilmedi.
Güzel işler bunlar.
E bir teşekkür edin be abi. Ters oldu çünkü eleştiriyorsunuz. Yani Sayın Ali Koç yönetiminde eleştiriyordunuz. Bizi buradan soktunuz. Kolonla müziği bastınız. Ona burada teşekkür edeceksin.
Şimdi vaziyet buyken Galatasaray'ın
Galatasaray kazansaydı bu arada teşekkür ederdi. Klasik Galatasaray tavrı o.
derbiyi toptan hakeme ve baskıya bağlamasını nasıl yorumluyorsun?
Şöyle bağlıyorum. Şimdi Okan Buruk bazı şeylerin konuşulmasını istemiyor. Ne? Bu sene Galatasaray'da 10-11 tane adele sakatlı olmuş. Okan Buruk bu konuşulsun istemiyor. Evet Galatasaray'ın eksikleri vardı da bu eksikler tam Eren Elmalı'nın durumu biraz farklı. Şalay cezalı fakat Sengo 30 milyon euroluk bir transferin bir yatırım yapıyor. 30 milyon euro. Abi Sengo'nun zaten yılda oynadığı maç sayısı hep aynı. 25-26. Yani sakatlığa açık bir oyuncu alıyorsun. Bunu ne diye geçiştirdi Okan Buruk? Sağ bek oyununda çok sprint atıyor, ondan sakatlanıyor abi. Alma o zaman. Yani bu adam kariyerinde hep sakatlanmış zaten oradan. Artı bu sene Galatasaray'ın fizik departmanından, yani bu kondisyon departmanından bir kişi ayrılıyor. Yerine kimse konulmuyor. Belki o adam bu işleri çok iyi yapıyordu. Bu adele işlerini. Ya bunlar konuşulmuyor. Artı Okan Buruk'un yanlış oyuncu değişiklikleri konuşulmuyor. Yani niye Osimhen'i çıkarttın bir anda Icardi'yi koydun kardeşim?
Diyor ki maçta konuşacak hiçbir şey yok diyor.
E yok doğru çünkü ya kendi bir şey yapmadı çünkü.
Çünkü bu maçın önüne geçti diyor.
Okan Buruk şunu düşünüyordu abi. Maç Bitecekti. Okan Buruk diyordu ki 1-0'da kazandık. Ben şimdi buradan nasıl bir kahramanlık hikayesi yazarım? Şey diyecekti. İşte bize şöyle dediniz, kötü dediniz, eksik dediniz. Geldik eksiklerle de kazandım ben. Ben buranın Fatih'im falan diyecekken o 90+5'te Jhon Duran'ın Barış Yurtseven çok güzel söyledi. Kafası 360 derece döner gibi vurdu. Hakikaten acayip bir kafa vuruşu dönerek.
Çok temiz vuruşacağım.
Tüm planı çöktü. Bak ben o ruh halini anlarım. Yani şöyle anlarım. Sağdan değil. Normal hayattan anlarım. Hep çok büyük beklentim vardı. Artık kesin gözle bakıyorsunuz. Olmadığı anda üzülmekle beraber sinir gelir insana. Ve ben o canımızı zor kurtardık açıklamasının tamamen bundan dolayı oluyor. Yani 90+5'teki gol ona sebep oldu. Çünkü sinirlendi ve yayıncı kuruluş hemen sıcağı sıcağına gidiyor ya. Ağzından o laflar döküldü. Çünkü bunu samimi düşünse basın toplantısında da söylerdi. Basın toplantısında hiç o konulara girmedi. Çünkü canının zor kurtarıldığı bir ortam olmadı Kadıköy'de. Aksine son derece rahat. Oyuncular birbirine sarılarak çıktılar. Zaten çoğu ya milli takımdan arkadaş ya daha önceki kariyerlerinden arkadaş ya da abi yüksek kariyerli futbolcuların beraber oynama. Onlar arkadaşlar zaten. Yani şimdi Skriniar, Osimhen çok talihsiz bir olay yaşadılar değil mi kariyerlerinde? Yani Osimhen hala o maskeyi onlara sarıldılar maçta. Abi tamam bunlar büyük kariyerler. Ha canımızı zor kurtardık Okan Buruk derse Okan Buruk Fenerbahçe otobüsü kurşundan da geçmiş olsun dedim mi diye sorarım ben ona. Sorarım. Can kurtarma öyle oluyor. Ya da 12 Mayıs'ta Kadıköy'de polisler gaz sıkarken o dönemin polisleri, neyin polisleri olduğunu söylemeyeyim zaten biliniyor. Odur canını zor kurtarmak. 2 sene önce Trabzonspor maçından sonra yaşananlardır canını zor kurtarmak. Sen bir şey olmadı Kadıköy'de. Evet Kazımcan'a atılan bir yabancı madde var. Ben de kınıyorum. Benim de çocuğum var. Onun da bir ailesi var. Geçmiş olsun. Ama alnındaki yara alnımızın akıdır falan ya bu kadar hamasete gerek yok. Bir şey olmadı tamam. Oldu geçmiş olsun dersin. Kapandı konu. Galatasaray'ın Kazımcan'a atılan çakmak için hiçbir şey olmadı. Canını zor kurtarmış olabileceği.
Fenerbahçe tarafından meseleye bakarsak, birazdan maçın ikilisine de geleceğim ama takla birlikte. Fenerbahçe tarafından bakarsak beraberlik Fenerbahçe'de satın alınan bir şey mi oldu? Şöyle, yani Galatasaray'la berabere kalmak özellikle Kadıköy açısından iyi bir şey noktasına doğru mu gidiyor Fenerbahçe'de?
Hayır gitmiyor Aydın. Bak ben maçtan önce çok erken saatlerde gittim stat çevresine. Çok da vakit geçirdim yaklaşık 3.30'da.
Şu açıdan söylüyorum. Eskiden biliyorsun Galatasaray berabere kaldı, sevindi olurdu.
Tabii o hikaye bitti. O bir 20 yıllık hikaye de bitti. Bu başka bir hikaye şu anda. Bu hikaye de bir gün bitecek. Fenerbahçe bir gün tekrardan bu sahada kolay kazanmaya başlayacak maçlarını. Şu anda bak maçtan önceki hikayede Fenerbahçe taraftarına beraberlik sizi mutlu eder mi diye sorsan %85'i hayır derdi. Maç bittiğinde beraberlikten mutlu musunuz diye sorarsan %85'i mutluyum der. Çünkü neden? 90+5'te atılan bir golle bir son dakika golüyle aldın o puanı. Ve belki maçta bir 10 dakika daha olsaydı belki 2-1'de yakalayacaktın. Artı maç kaybettin. 4 puan geri düştün. Galatasaray'ı yine kaybettin. Yıllardır kazanamadığın Galatasaray'ı yine kaybettin. Puan farkı 4. Eleştiriler.
Büyük yıkım olurdu.
Objektif eleştirileri bir kenara bırakıyorum. Onlara saygım sonsuz ama bir de eleştirmek için bir şey arayan. Ya bir sebep olsa bir eleştiri. Ya Rize'yi 5-2 yendi Fenerbahçe eleştirildi. Yani düşünebiliyor musun? Rize'yi 5-2 yendi eleştirilen Fenerbahçe Galatasaray'a Kadıköy'de 1-0 kaybetse neler olacak? Yani maç başlangıcında sorarsan beraberlikten mutsuzum ama maçın hikayesinde 90 dakikalık hikayenin sonundaki beraberlikten mutluyum kendi adıma.
Oyunla ilgili bir sorun var Fenerbahçe'de.
Oyun ya bak hoca da söyledi. Bu maçta taktik %20 dedi. Mental hazırlık, fiziksel güç, sakin kalabilmek
Şöyle bir şey söyledi. 8 haftada nereden nereye geldik? Hani biz olağanüstü bir şey başardık. Galatasaray puan farkını kapattık. Bu biraz abartı değil mi?
Değil.
Neden?
Abi 7 puandı fark, 1 puan şu anda yani ve burada rakibinle de oynamadan kapattığın farkı. Yani muhtemelen Aydın eğer oturalım doğru konuşalım. Biz 7-8 hafta önce bize deselerdi ki Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray maçında 1 puan farkla çıkacak. Kusura bakma kimse inanmazdı buna.
Yani sezon bitti muhabbetleri yapılıyordu.
Çünkü plan neydi?
Bu kadro çöp Muhabbetleri yapılıyordu.
Ben sana ya biz Ben bizim yaptığımız planı söyleyeyim ya. Biz de burada programlarımızda çıkartsan videoları bulursun. Ben net hatırlıyorum 7 puan ya da 6 puan varken dedim Kadıköy'de Galatasaray'a yeneriz 3 puan olur. Devreye 3 puanla geride gireriz diyordum. Plan buydu. Tabii ki 1 puan. Tabii ki keşke kazanıp 66 hafta sonra o liderliği geri alabilseydik ama olmadı. Ben de şunu diyorum. Lig bitmedi. Kaybedilen bir şey yok. Evet kazanılan da bir şey yok ama kaybedilen de bir şey yok. Diyorum. Tedesco'nun tam anlatmak istediği bence bu. Yani biz 7-8 hafta önce neredeyse şampiyonluk adayı gösterilmemeye başladık. Hatırla abi Galatasaray Şubat'ta Mart'ta şampiyonluk ilan eder deniyordu. Oradan buraya geldik. Ligin Tedesco geldikten sonra ligin lideri Fenerbahçe. 10 maç 24 puan. Galatasaray'ın 9 maçı. Bir maç eksik yani. Daha önce o gelmeden oynamış. 9 maç 18 puan. Hadi 10 maç 21 puan. Yani her türlü ligin Tedesco döneminin lideri Fenerbahçe.
Bir de şu açıdan özellikle sormak istedim abi bunu. Detaylı konuşalım diye. Galatasaray'ı kötü döneminde yakaladı Fenerbahçe.
Doğru.
Katılıyor musun?
Abi kötü döneminde yakalamış olabilir ama Galatasaray kadrosunda dünkü kadrosunda güçsüz diyemezsin. Ya şimdi orada oynayan oyunculara şöyle bir baktığımızda yani Leroy Sané Alman milli takımının ilk 11 oyuncusu hala bir ara çağrılmadı. Son iki maçta yine ilk 11 oynadı.
O da toparlıyor.
Çok iyi oyuncu bu arada. Bak ben Osimhen için de geçen sene canlı izledikten sonra dedim. Tamam televizyonda görüyoruz ama hani sahada baktığında acayipmiş demiştim. Dün de Leroy Sané için aynısını söyleyebilirim. Ya topu aldığı zaman mesela o çalımlarken ya nasıl kapamadılar diyorlar ya. Abi adam topu aldıktan sonra her adımda hızlandı biliyor musun? Çok garip. Zaten bilekleri müthiş. Çok iyi oyuncu. İlkay Gündoğan. Şurada birkaç sene önce Şampiyonlar Ligi finali. Manchester City'nin oyuncusu Alman milli takımıyla neler yaptı?
Lider oyuncu.
Abi Davinson, Torreira, Lemina, kalede Uğurcan bana göre Türkiye'nin en iyi Türk kalecisi. Yani Kazımcan evet bu kadronun seviyesinde zayıf.
Ama yine de iyi işler çıkardı.
Tam başka? Başka kim mesela zayıf oyuncu Galatasaray'da? Kazımcan'ı aldık bir kenara.
Yok yok orada bir...
Yani abi derbilerde kötü dönem olmasaydım. Bak hep ne anlattık biz yıllarca.
Yok yok şu açıdan söyledim. Yani bir kötü oynadığı döneme denk geldi.
Doğrudur ama o kötü oynuyor diye derbide kötü...
Sakatların dönüşü vesaire. Koşullar oluşmuştu diye düşünüyorum.
Tam derbiye de kötü oyuncu... Ya tamam abi kötü oynuyordu da derbide kötü oynayacak diye bir şart yok ki.
Yok yok tabii canım.
Yani yıllar önce işte Johnson biz gittik. Maçtan önce yok biz kaleye pota kuracağız. Rekorlar kıracağız. Daha 6-0 olmamıştı o zaman. İşte bu maç tarihi rekor olacak dedi. Fenerbahçe maçı 1-0 kazandı. Abi derbiler böyledir. Derbiler öngörüldüğü gibi bitmez. Onun için evet oyun dediğin gibi sıkıcı. Özellikle ilk yarı. Ben ikinci yarıdaki oyundan en azından daha mutluyum. Artı rakamlara bakıyorum. Her istatistikte Fenerbahçe hücum anlamında daha üstün. Ha bunu şunu diyebilir Galatasaraylılar. Ya kardeşim Galatasaray 1-0 geride ondan üstün. Tamam abi de üstün yani ne yapayım şimdi? Durumun sonunda maçın sonunda Fenerbahçe rakip ceza sahasında 30 kere topla buluşmuş. Galatasaray ki bununla çok övünüyor Galatasaray. Biz rakip ceza sahasına çok giriyoruz, çok gol atıyoruz. 9 kere buluşmuş.
Bu sene orada Galatasaray'da sıkıntı var. Yani az gol atıyor. Bu kadro beklentinin altında. Tag'la devam edeceğim. Maçın ikilisini dilersen birlikte seçelim. Ne diyorsun?
İki takımdan birer tane seçebiliyor muyum?
Tabii ki.
Galatasaray adına ben Sara diyeceğim. Çok iyi oynadı. Fenerbahçe'de de 90+5'te gol attığı için Jhon Duran diyeceğim.
Saray'a bir parantez açmak ister misin?
Çok iyi oynadı. Yani şöyle diyeyim. Bu sene ben Sara'yı zaten çok oynatmıyor Okan Buruk. Çok tercih etmiyor ama dün bir de şöyle bir tercihte bulundu. Bak Okan Buruk mesela bunları anlatsa keşke. Bak ben böyle bir şey yaptım ve tuttu. Dün İlkay'ı geri çekti. Sara'yı öne attı. Ve Sara birçok pozisyonda çünkü Osimhen fiziksel olarak çok iyi olmadığı için birçok öndeki baskıyı Sara ile yaptı ve Sara bunu bütün maç boyunca yaptı.
Akıllıca plan.
İyi oynadı. Ben onun için yani golü atan Sané'den önce Sara'yı yazarım. Fenerbahçe'de de 90+5'te yani belki ligin kaderini etki etti Fenerbahçe'de o golle. Jhon Duran'ı yazarım.
O senin dediğin şey galiba doğru ya. Yani son yarım saatlerin adamı Jhon Duran.
Tabii Aston Villa'da böyleydi.
Hayır, Türkiye'de böyle şu anda.
Yani Aston Villa'da bu adam için yazılan kriterler şuydu. Ez cümle. Gole ihtiyacım varsa Jhon Duran'ı oyuna sok.
Döndürmek istiyorsan Döndürmek istiyorsan.
Gol lazımsa Jhon Duran oyuna girsin.
Peki. Güzel başlık bu arada. Devam edeceğim.
Baba iki derbi. Birinde 2-2 berabere maç bitmek üzereyken attı. Sen oradan 3 puanla çıktın. Burada 1-0.
Orada kaçta atmıştı? 80.
83 mü? Ben öyle bir şey galiba.
Ama sonlarda yani. Yine o da sonlarda geldi.
Sonlarda ya 2-2 ve maç kitlenmişti hatırla, Fenerbahçe'nin çok pozisyon üretemediği dönem. Burada her şey bitti derken çok iyi bir kafa vuruşu gücüyle beraber. Çünkü orada bir çekişme de var yani. Orada güçlü kalıp ki bakma şimdi psikolojik olarak da Ferencvaros maçında kırmızı kart görmüşsün. Oyuncu da üzgündür. İyi bir şey değil yani bir oyuncu, bir forvet oyuncusu maça girip hemen ardından kırmızı kart görmesi etkiler oyuncuyu. Ama bir an önce tabii bunlar güzel şeyler ama bir an önce Jhon Duran'ın Fenerbahçe'nin 11'inin değişmez oyuncusu olması gerekiyor.
Peki. Takla bu bölümü tamamlayacağım. Takla maçı taşıyan ikiliyi seçtik. Siz de ulaşımda taş devrini kapatın. Tak devrini açın. Maç sonu araç bulma derdi yaşamayın. Özel aracınız sürücüsüyle gelsin. Tak diye evinize ulaşın. Taga programımıza katkılarından ötürü teşekkür ederiz.
Evet, özellikle maçlarınıza giderken arabalarınız yerine tagı tercih ederseniz hem trafik daha az olur hem de trafik azalır.
Evet. Ben kullandım geçenlerde. Valla çok işime yaradı yani, onu söyleyeyim.
Ben çok kullanıyorum maç sonlarında özellikle, yani arabasız gidip tagla dönmek benim çok kolaylaştırıyor hayatımı.
Galiba yayınlarda daha çok tag reklamı yapmamız gerekiyor. Yavaş yavaş sona doğru geliyorum. Sonuç itibariyle pazartesi saat 19.59'daki tabloyla bugünkü tablo aynı.
Aynı. Yani bir Galatasaray en azından Fenerbahçe deplasmanını halletmiş oldu. Hasarsız ama ben şu ikinci maç oynanana kadar evet.
Bir avantaj mıdır?
Ben de şunu diyorum. Evet, Okan Buruk'un Kadıköy'de özellikle Okan Buruk'un.
Ya o da enteresan abi. Fenerbahçe orada iyi oynayan takım haline geldi.
Abi belki taraftar baskısı negatif yansıyor Fenerbahçe olabilir bu.
Oyuncular da değişiyor ya, oyuncular.
Yani Fenerbahçe'nin ben Rams Park'ta son 10 yılda kaybettiği iki maç hatırlıyorum.
Hep aynı oyuncular yok.
Biri 2016, biri de Jesus'la zaten Galatasaray şampiyonluğu ilan etmişti. Zaniolo'nun gol attığı maç 3-0'lık. Ya ben onun dışında orada Fenerbahçe ya berabere kalıyor ya kazanıyor. Yani gitti en kritik yerde Galatasaray'ın şampiyonluk kutlama hazırlığı yaptığı yerde İsmail Kartal 10 kişiyle 70 dakika 10 kişiye gitti yendi Galatasaray'ı orada. Daha önce Vitor Pereira, kovulan Vitor Pereira kötü gidiyor diye kovulan Vitor Pereira'yla Mesut'la ve kalede de biliyorsun Berke oynuyor, yedek kaleci ve Berke o gün maçtan önce ağır ateşle serumla tedavi oluyor.
Mesut ve şey.
Oynayıp oynamayacağı belli değil, maçın adamı oluyor. Ya Fenerbahçe de oradan çıkabiliyor. Yani bu şu demek değil ki Fenerbahçe orada kaybedecek de beraber. Belki de biz orada gideceğiz. Ligin ikinci yarısında ki bu artık iyice sona doğru. Galatasaray belki orada yeneceğiz ve şampiyonluğu orada ilan edeceğiz.
Ama şu da var abi. Bu maçta alınacak bir galibiyet başka bir hikayenin başlangıcı olabilirdi Fenerbahçe açısından.
Ya olabilir ama artık oldu geçti.
<clears throat> Ki böyle bakanlar da çok.
Ne yapalım şimdi?
O yüzden aslında kafa mutlaka kazanmalıyız kafası olmalıydı diye düşünenler var.
Tabii ki haklı. Ben Aydın bu haksız diyemem buna. Abi mutlaka kazanma kafası belki maçı kaybettirir sana. Aman saldıralım, yüklenelim. Bak Osimhen olmasaydı sahada bu olabilirdi planların içinde. Ya yine sakatmış, evet hazır değilmiş, evet. Abi onu bırak, bir tane kafa vurdu. Bak iki kafa yukarı çıktı herkesten.
Ha evet.
Dikey sıçraması ben böyle bir şey görmedim ya. Ya inanılmaz bir yere çıktı.
De o uzaması çok enteresan değil mi?
Abi de şöyle düşün.
Birden.
Hiçbir şey yapmasa bile iki stoper rahatsız oluyor adamdan. Oraya gidiyor, buraya geliyor, durduramıyorsun. Bir etki.
Yani şey diyorsun, Osimhen varken öyle baskı kolay iş değil.
Kolay değil abi, arka Osimhen var. Orada bir de Sané de çok çabuk oyun içinde.
Barış.
Barış Alper var. Sonradan Yunus'u da attı içeriye. Yani Galatasaray'ın da silahları var. Hiç yok değil yani. Öyle bir sanki maçı öyle bir yere getirdiler. Galatasaray kadrosunda kimse yok. 8 eksik falan var.
Ama ben daha iyi bir oyun bekliyordum Fenerbahçe'den abi.
Abi çıkmıyor. Fenerbahçe Galatasaray maçlarında iyi oyun çıkmıyor maalesef. Çıkmıyor abi, yıllardır çıkmıyor. Göremiyoruz yani.
Problem var.
Bilmiyorum neden. Fenerbahçe Beşiktaş, Beşiktaş Galatasaray, Fenerbahçe Trabzon, Trabzon Galatasaray çok.
Derbileri artık Beşiktaş. Derbileri derbi yapan Beşiktaş artık.
Ben Trabzonspor'un hakkını yiyorsun derim.
Ha o da var, doğru.
Trabzonspor derbileri de gayet yani şehir derbisi değil ama bir Türkiye için büyük maçta çok keyifli geçiyor Trabzonspor maçları.
Bir dahaki maça diyelim o zaman.
Rams Park'taki maçlar daha güzel geçiyor zaten. Bu arada tabii yeri gelmişken maç belki çok keyif vermedi ama maçtan önce ben burada bir teşekkür edeyim.
Daha çok kazandığı için olabilir o.
Öncelikle bunu, sonuçta bunun bir de maddi tarafı var. Başkan ve yönetim. Koreografiler için orada günlerce yaklaşık 15 gün çocuklar orada yatmışlar. Fenerbahçe tribün gruplarından, genç Fenerbahçelerden kardeşlerimiz. Hepsinin eline emeğine sağlık. Onlar gizli kahramanı. Şimdi bugün bir fotoğraf görüyorum. Hakikaten çocuk paltosunu yastık yapmış. O tribünde yatıyor. Yani muhtemelen orada bir hazırlık yapıldı, bekliyor. Ve ses ve görsel şölen de mükemmeldi. Yani o sahaya bir anda çizgiler çizilmesi, isimlerin oraya yazılması falan.
Evet.
Hakikaten böyle bir maç önü dünya derbisiydi hakikaten. Yani görsel şov, ses şovları hakikaten dünya derbisiydi.
Zaten Fenerbahçe'nin maç önleri güzel oluyor. Eğlenceli oluyor.
Bu seferki acayipti yalnız. Eski başkanımız geldi. Mesela Fenerbahçe'de uzun zamandır yani bir eski başkan Galatasaray derbisinde olmuyordu.
Uğursuz diyenler oldu ya.
Hiç katılmıyorum. Abi Sayın Ali Koç Fenerbahçe yöneticilik yaptığında namağluptu Fenerbahçe Galatasaray'a karşı. Taraftarken geldiğinde de namağluptu. Yani başkan döneminde bir kere başkan döneminde de galip geldi Fenerbahçe. İsmail Kartal Torrent sezonu Galatasaray'ın 13. olduğu sezon. Abi ben bu arada toteme hiç inanmadığım için yani uğurlu uğursuz o işlere de hiç inanmam. Bu arada golden sonraki sevinci de ben hep diyordum ya çok iyi bir Fenerbahçeli, çok iyi bir Fenerbahçeli. Millet bana ne alakası var iyi Fenerbahçeli falan. Golden sonraki sevincini normal herkes yani. Adam da çünkü o da biliyor ona maçtan sonra. <laughs> Sen geldin kaybettik, sen geldin kaybettik döneceğini. Ya bu arada keşke tüm hayattaki başkanları olsun. Fenerbahçe'de şu birlik lafta kalmasın ki kalmadığını da duyuyorum.
Ben de şey duydum. Ya gitsem mi gitmesem mi diye konuşulurken Ali Koç demiş ki ben Fenerbahçeliyim, gideceğim o maça.
Ya tabii ki gidecek abi. Locası var. Bu kulübün eski başkanı bu kulübe.
Sana tepki gösterebilirler yenilgi olursa gibi bir şeyler konuşulmuş.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Ben oradaydım. Bizim olduğumuz tribün. Yani locası bizim üst katımız. Hiç tepki falan olmaz abi. Fenerbahçe'de kültürünü bilmiyorlar. Bizde var makama saygı bizde esastır. Sayın Başkan evet 7 yıl. Abi 7 yıl başkanlık var. 6 yıl yöneticilik var. Bu kulübe 13 yıl. Yani onun dışında dışarıdayken de 1907 vasıtasıyla yaptı ya. Bu kulübe nerede baksan 20-25 yıl emek vermiş bir adamdan bahsediyorsun. Maddi manevi. Tamam abi döneminde başarısız oldu. Eleştirildi. O dönem bittikten sonra bizde sadece saygı görür eski başkanlar.
Bizi şimdi genç tabii gazeteci adayları da mutlaka izliyordur. Bu fotoğrafı söyleyince bir anekdot aktarmak istedim. Gazetecilik nedir diye. O fotoğrafı benim de eski çalıştığım Futbol Arena yayınladı. O fotoğrafı muhtemelen çeken Gökhan Kılınçer. Gökhan abi çok iyi bir foto muhabiridir. Ama her şeyden öte gazeteci. Herkes muhtemelen Duran'ı seçerken adamda muazzam bir refleks var. Ne yapıyor?
Şeyi çevirip o Ali Koç çekiyor.
Dönüyor Ali Koç'u seçiyor. Aynı fotoğrafı Ali Koç'un Fenerbahçe'nin Başakşehir'de kazandığı 2-1'lik maç vardı. Sağ bek vardı Fenerbahçe'de. Faslı. Hatırladın mı abi?
Nabil Dirar.
Dirar. Dirar attı, Fenerbahçe kazandı. Ali Koç'un şöyle bir şey vardır. Büyük bir sevinç yaşadı.
Evet.
Orada da aynı şey yapıyor. Dolayısıyla bu küçük ama çok önemli bir habercilik nüansıdır.
Çok. Doğru söylüyorsun.
Bir detay olarak vereyim.
Ha, herkes tabii Duran'a bakmıştır muhtemelen, doğru.
Ne alaka mesela, değil mi?
Abi güzel. Demek ki onu belki de onu planladı kafasında.
Çünkü bunu nasıl yakalıyorsun sen?
Yani ben bir gol olursa direkt oraya döneyim.
Direkt direkt. Yani net planlama.
Ya refleks direkt oraya döndürmüş objektifini.
Konuşmadım Gökhan'la ama adam böyle bakıyor. Çünkü diyor ki kardeşim nasıl olsa bu adamın sevinç fotoğrafını herkes bir şekilde verecek.
Abi mesleğini iyi yapan herkese saygımız sonsuz.
Saniyelik bir şey o çünkü. Selam olsun Gökhan'a da.
Ona da ben tanımıyorum kendisini ama selamlar.
Çok iyi bir foto muhabiri. Peki abi ağzına sağlık.
İki kelime de Başakşehir maçı. Abi hafta sonu maçlar var. Yani Fenerbahçe Başakşehir'e gidiyor. Galatasaray Samsun'la içeride oynuyor.
Samsun.
Artık bir Trabzonspor gerçeği var. Şu anda üçlü bir yarış var.
Evet.
Trabzonspor Göztepe deplasmanına gidiyor. Şimdi bakarsan çok zor bir deplasman.
Bu hafta böyle bayağı renkli bir hafta.
Ya bu haftanın sonunda Fenerbahçe lider olursa şaşırır mısın?
Şaşırmam.
Ya da Galatasaray puan farkını arttırırsa şaşırır mısın?
Abi oldu. Başakşehir'de böyle çantada keklik bir takım değil yani.
Şaşırmam. Şaşırmam.
Onun için çok şey gibi bir hafta.
Artık çok sürprize açık.
Ama ben Fenerbahçe'nin Başakşehir deplasmanında kazanacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin istediği gibi bir rakip Başakşehir çünkü. Oyun olarak, tarz olarak, oyuncu yapısı olarak. Galatasaray Samsun maçında hiç belli olmaz. İki tarafta kazanabilir beraber. Çünkü Samsunspor'un Beşiktaş maçındaki oyunu beni etkiledi. İyi oyun oynadılar. Ve Galatasaray'ın hala sakatları var. Sakatları %100 iyileşmedi Galatasaray'ın. Çoğu sakat sakat oynadı ve bir de Monaco maçını planlayacak Okan Buruk. Hiç kolay olmayacaktır. Trabzon'da Göztepe'ye gidiyor. Bu hafta çok güzel bir hafta sonu maçlar açısından. Tabii benim Fenerbahçe olarak temennim Fenerbahçe açısından iyi olsun. Rakipler puan kaybetsin. Fenerbahçe kazanıp liderlik koltuğuna 67. haftada otursun.
Başta Galatasaray olmak üzere.
Zonguldak bir de annemin memleketi. Uğurlu gelsin inşallah.
Başta Galatasaray olmak üzere tüm takımlara başarılar.
Ben hiçbir zaman kimseye, Fenerbahçe dışında kimseye başarılar dilemedim bu hayatta. Ha yalan olmasın. Burada yalanım ortaya çıkmasın. 90'lı yıllarda Oğuz Çetin, Aykut Kocaman İstanbulspor'a gittiğinde Fenerbahçe maçları dışında onlara da hep başarılar diliyordum. Oğuz Çetin, Aykut Kocaman'ı çok sevdiğim için. Hayatımda da zaten Türkiye'de Fenerbahçe dışında maçına gittiğim tek takım İstanbulspor'dur. Çok maçına gittim Oğuz Aykut'un ilk senesi. Çünkü içimizde kalmıştı.
E tabi.
Onu da söyleyeyim yeri gelmişken.
Peki. Tekrar ağzına sağlık. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.